Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber en pratiğinden, en basitinden üç malzemeli kahvaltılık tarif yapacağız. Evet, şimdi tarifimize geçelim. Yarım çay bardağı zeytinyağına yedi adet mantarımı soyup nemli bir bezle silip ince ince doğrayıp tavama alıyorum. Eğer mantarları yıkarsanız mantarlarınız kararacaktır ve sulanacaktır. Kararmasını ve sulanmasını istemiyorsanız mantarlarını soyduktan sonra nemli bir bezle silebilirsiniz. Aklınızda kalsın. Mantarlarımızı iyice suyunu salıp çekince gördüğünüz gibi hafiften rengi değişmeye başlayınca, kızarmaya başlayınca iki adet çırpılmış yumurtamı ekliyorum. Bu kadar, gördüğünüz gibi üç malzemeli. Zeytinyağı, mantar ve yumurta. Başka hiçbir şey kullanmıyoruz. Yumurtaları ekledikten sonra üzerine bir kapakla veya başka bir şeyle de kapatabilirsiniz. Tepsiyle falan da kapatabilirsiniz. Kapatıp altını kısıp öyle pişmeye bırakıyoruz. Altını kısmazsanız yumurtanızın altı yanacaktır. Yanmasını istemiyoruz. Altını kısıyoruz. Bu şekilde yumurtalarımız pişince mantarlarımız hazır. Ben baharatla tatlandırdım ama siz baharat eklemeyebilirsiniz. Kuru nane ve toz biber ekledim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.